Merhaba arkadaşlar, ardından yeni video başlar. Bugün sizlerle birlikte aynı oyuna devam edeceğiz. Ardından yeni video başlar dedim ya, gerçekten ardından yeni video başladı. Direkt ardından. Devam edelim. Bu başlangıç biraz daha farklı oldu. Ana ben, ben başlangıcımı değiştireyim. O zaman Afrika'ya ne oluyor öyle ya? Afrika Birliği'ni de kuramadı. Mısır? Biz acaba niye Mısır diyoruz buraya? Çünkü İngilizce okununca Egypt diye okunuyor. Ama Egypt ne demek onu bilmiyorum. Normal anlamı ne? Tam bir ülke olduğunu biliyorum da. Anlamı ne oluyor? Ama neyse. İyi. Afrika kıtasına bay bay diyoruz. Çünkü az sonra Afrika kıtası diye bir şey ya kalmayacak yani. Değil mi arkadaşlar? Uzaktan boyama iyi ki varmış. Artık başlangıcımı değiştiriyorum. Merhaba arkadaşlar, ardından yeni video başlar. Bence güzel bir.
Hmm. Arkadaşlar. Ee? Ana direkt Grönland bitti abi. Grönland. <laughs> Neyse. Umurumda değil zaten. İlk önce Güney Amerika. Türkiye'nin amacı bütün dünyaya hakim olmak. Niye acaba? A B D bile onu durduramaz artık yani. En son A B D'yi bırakacağım ha. Onu diyeyim, en son A B D. Önce Kanada, sonra Brezilya, sonra da Amerika Birleşik Devletleri. Kanada, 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 hoşça kal Kanada. Brezilya, Brezilya. Niye buradaki bu? Zaten saniyeler içinde diye içine alıyor zaten. Tüm arkadaşlar. Bu ikinci video biraz kısa olacak. Boyama tipi yüzünden. Şimdi Amerika ne yapabilir ki?
Amerika karşı koyabilir ki değil mi arkadaşlar ya? Türkiye Amerika'yı alıyor içine. İçine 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 içine. Sıra diğer topraklarda. He, bitti bile. Ne kadar hızlı bitti be. Değil mi arkadaşlar? Ama Alaska'ya ışınlanılamıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.